Evet çocuklar, daha önce de anlattığımız gibi Bursa'dan devam ettiğimizde Bilecik, Manisa ve İzmir'e ulaşırız.
Evet, şunu şurada. Şurada.
İzmir, tatil beldeleriyle ünlü çok güzel bir şehrimizdir. Evladım, dersle ilgilenir misin? Deminden beri tabletle oynuyorsun. Lütfen.
Sanki hoca beni görüyor da.
Zeki Müren de bizi görecek dediklerine hoşunuza gidiyor ama ben sizi göremez miyim?
Elini kolumu sallayarak bir şeyler anlatıyorum zannediyor.
Öyle mi çocuğum? Peki. Peki, sen istedin.
Hoca?
Hoca camide, ben de buradayım evladım. Ver bakayım kulağa, ver kulağa.
Öğretmenim.
Nasılmış? Ne dedim ben sana?